Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Mauro Icardi, attığı gollerle sarı kırmızılıları şampiyonluğun kapısına kadar getirdi. Arjantinli yıldızla özdeşleşen "Aşkın Olayım" parçasını seslendiren Simge Sağın ise "Ne Oluyor Ya" isimli YouTube kanalında şarkısının Galatasaray tribünlerinde dillere pelesenk olmasını değerlendirdi. Simge Sağın yaptığı açıklamada, "Aşkın Olayım, söylüyorum artık aklıma Icardi geliyor yani, şarkıyla ilgili. İnanamıyorum. Attığı goller geliyor aklıma, başka bir şey gelmiyor. Golden sonra çalıyor ya o, ben de şu işaretle birleşti, Icardi'nin ellerini kulaklarına götürdüğü gol sevinci, aşkın olayım, dedi. Simge konuya ilişkin son olarak, geçen gün şeye baktım, çok komik bir durumdu. Kendi paylaşımlarıma bakıyorum, aşkın olayım paylaşımlarına. Ben yokum paylaşımlarda, sadece Icardi var, onun şarkısı o artık. Ben de kabullendim, şeklinde konuştu.